Şehnaz Gündüz'ün mutfağındayız. Sizlerle daha önce reyhan şerbeti hazırlamıştık. Bugün de birlikte kızılcık şerbeti nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Kızılcık şerbeti yapmak için kızılcık mevsimini kaçırmamamız gerekiyor. Kızılcık mevsimi Ağustos ayında biliyorsunuz. Bu yüzden kaçırmamak için bol bol alışverişlerde takip edelim. Ne zaman çıkmış, ne zaman çıkmamış haberdar olalım. Kızılcığın faydalarından bahsetmek istiyorum. Kızılcık bağışıklık sistemini koruyan bir meyvemiz. Aynı zamanda mide kanserine iyi geldiği de söylenmekte. Kolesterole ve diyabete de faydalı olduğu bilinmektedir. Bu şifalı meyveyi şerbet haline getirmek için haydi şimdi hep birlikte mutfağıma geçelim. Kızılcık şerbeti yapımı için öncelikle dondurulmuş veya taze yarım kilogram kızılcığa, 1 su bardağı toz şeker veya 2 çorba kaşığı bala, 1 adet çubuk tarçına, birkaç adet karanfile, rengi sabitlemek için de bir tutam karbonata ihtiyacımız olacak. Evet, hazırlamış olduğumuz 1 litre suyu tenceremize boşaltıyorum. Ardından toz şekerimiz hazır ama biz daha sağlıklı olması için bu tarifimizde bal kullanmayı tercih ettik. O yüzden balımızı suyun içerisine ilave ediyorum. Balımızın erimesi için biraz karıştırıyorum. Tencerenin altını yakıyorum. Biraz eriteceğim balı. Şimdi dondurulduğum kızılcıkları tencereme alıyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum.
Kızılcıklarımız 20 dakikadır kaynamakta. Şimdi içerisine tenceremizin bir çubuk tarçın, 3-5 tane karanfil atıyorum ve karıştırıyorum. Bir 5-10 dakikada bu şekilde kaynatmak istiyorum. Kaynama işlemi yeterli süreye ulaştı. Şimdi ben yine de bir denemek için cam kabıma kızılcıkları alıyorum, kontrol ediyorum. Evet, gayet güzel ezilmişler, ezilebiliyorlar bakın kaşıkla eziyorum. İçeriği mis gibi bir tarçın kokusu sardı. Rengi ise muhteşem. Kızılcıklarımız hazır. Gayet güzel kaynadılar. Tencerede ezecek kıvama geldiler. Birazdan tenceremizi ocaktan indireceğiz ve soğumaya bırakacağız. Ama öncesinde bir tutam karbonatı içine ilave ediyorum. Bunu şerbetin rengini sabitlemek için yapıyorum. Bir tur karıştırıyorum. Kaynayan kızılcıklarımız hazır. Şimdi bunları tel süzgümüzden kabımıza alıp süzeceğiz. Boşaltıyorum. Dikkat etmemiz lazım çünkü gayet sıcak. Zarar görmeyelim. Evet, bunları eze eze süzgümüzden geçiriyorum. Rengi gördüğünüz gibi muhteşem, harika. Benim sevdiğim tonlarda bir renk. İçerken de aynı keyfi alacağımı biliyorum. Evet, şimdi geldik işin en keyifli kısmına. Birazdan tadım yapacağım ve size de içim hakkında bilgi vereceğim. Ben iki bardağı hazırlayacağım. Bir tanesini kahve sunumları için hazırlayabileceğinizi göstermek adına yapacağım. Diğerini de normal gün herhangi bir saatinde serinlemek için içtiğiniz zamanlar için hazırlayacağım. Evet, nane yapraklarıyla süslemek istiyorum. Ben sunumlarda biraz süsü seviyorum. Soğuk içecek olduğu için ben biraz da buz ilave etmek istiyorum. Çünkü hava çok sıcak. Biraz serinlemek istiyorum. Evet, keyifle tadına bakıyorum. Aroması harika. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.